Şimdi bu arada izleyicilerimizden mesaj gelmeye de devam ediyor. Bir izleyicimiz daha gel iddiasına girelim, bayramdan sonra vaka sayısı düşecek demiş bana göre. Şimdi o kadar çok iddiaya girmek isteyen var ki sağlıkla kumar olmaz, aman ne olur. Muhakkak düşmeli. İnşallah düşer. Hepimiz de bu önlemlere uyalım ve bir an önce düşsün. Ee, enflasyon meselemiz var bir de biliyorsunuz. Enflasyon konusunda da bir takım alternatif enflasyon ölçüm e, e, grupları oluştu akademik dünyada. Onlar da fikir vermeye çalışıyorlar. Niye? Çünkü TÜİK'in enflasyon verileriyle sokağın orada hissedilenin e, birbiriyle uyuşmadığını görüyorlar. Uyuşmamasıyla ilgili de bir takım sebepler var. Çünkü e, sizin TÜİK'te enflasyon ölçmek için kullandığınız sepette yani sürekli sık sık bir takım ayarlamalar yapılıyor. O TÜİK'in enflasyon sepeti o AK Parti'nin animasyon filmine döndü çünkü içi. Öyle bir animasyon var içinde de. O yüzden de inandırıcılığını giderek kaybediyor. Fakat Bakan Elvan, yani Hazine ve Maliye Bakanı, bu tür alternatif e, enflasyon rakamlarından dolayı da rahatsız.
Markete gittiğinizde, kasaba gittiğinizde veya ulaştırmada veya uçakta ve benzeri el, hissettiğiniz zamların ağırlığıdır. Bu enflasyon aslında en gerçeğidir. Bu enflasyonun TÜİK verilerinden çok farklı olduğu bilinmektedir.
Tamamıyla Türkiye İstatistik Kurumumuzu itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Belki önlerinde profesör titri olabilir, bu işle uğraştıkları söylenebilir ama kendileri de yargı karşısında cevaplarını mutlaka verecekler.
Bütün yönetici kadrolar vekaletle yönetiliyor. Esas TÜİK'in itibarını zedeleyen bu. TÜİK'in üzerinde siyasetin ciddi bir şekilde gölgesi düşmüş durumdadır.
Suçlama Hazine Bakanı Lütfi Elvan'dan. TÜİK'e alternatif ve daha yüksek enflasyon oranı açıklayan kuruluş ve S T K'ları TÜİK'in itibarını zedelemek ve halkı yanlış yönlendirmekle suçladı. Profesör Doktor Veysel Ulusoy'un başında olduğu Enflasyon Araştırma Grubu ENAG hakkında soruşturma zaten açıldı. TÜİK'in yüzde on dört virgül altmış olarak açıkladığı iki bin yirmi yılı enflasyonunun aslında yüzde otuz altı virgül yetmiş iki olduğunu iddia ettiği için bakanın yargı önünde hesap verme vurgusu diğer enflasyon araştırmalarına gözdağı mı tartışması çıkardı siyasette.
Yargı sopasıyla korkutmaktan da artık bu hükümetin vazgeçmesi gerekir.
Bilim insanları neyi nasıl hesapladıklarını açık açık yazıyorlar. Market kasalarında faturayı görenlerin gözleri yuvalarından fırlıyor.
Vatandaşlarımız artık bu insanlara itibar etmesinler. Bunları dikkate almasınlar.
Ne derlerse desinler. Ben kendi Evimin ihtiyacını ne kadar karşılıyorum, ne kadar yettirebiliyorum bunu ben görüyorum. Oradan göründüğü gibi değil hiçbir şey.
İsim soyisim efendim?
Fuat Kocagöz ben.
Fuat Bey'in Mayıs ayı enflasyon oranı ne kadar?
yüzde otuzun altında olduğuna inanmıyorum. Ya bunu görmemek imkansız. Hani TÜİK istediğini açıklasın. Bu market geçen sene de vardı burada, bu sene de var burada.
Tüketici fiyatını yakından takip eden tüketiciler değil sadece markete adres gösteren. İYİ Parti Milletvekili Ümit Dikbayır da eşiyle birlikte her ayın aynı günü markete pazara gidip aynı ürünlerin fiyatını bir önceki aya göre kıyaslıyor. O da bakanı alışverişe davet etti.
Aslında yardımcı oluyoruz biz. Bakan daha ne istiyor bizden? Bu ay gelsin bizimle birlikte bir pazar market yapalım. Gerçek enflasyonu görsün.
Sürekli her şeye zamlar yapılıyor. Hiç verilen sözlerin hiçbiri tutulmuyor. Nasıl güvenelim sizce?
Türkiye İstatistik Kurumu'nun her ay açıkladığı TÜFE yani tüketici fiyat endeksine tüketicinin artık güvenmiyor olmasının en önemli nedeni ücretlere, maaşlara gelen zam oranlarıyla almak zorunda oldukları temel ihtiyaç maddelerine gelen zam oranlarının birbirini tutmuyor olması. İşte sorun da burada başlıyor. Çünkü yıl sonunda açıklanan o enflasyon oranlarına göre ücretlere zam yapılıyor.
Bu aldığımızlardan da belli zaten.
Kayısı ve ikişer adet mi?
Evet, şeftali iki iki. Tabii daha da azalıyor yeri geliyor.